Herkese yeni videodan selamlar. Bu video arkadaşlar CSGO'ya 10. yılına özel gelen yeni kapsüle bakacağız, inceleyeceğiz. 3 tane satın aldım, bunları da açacağız. Öncelikle 16 TL değerinde bir kapsül, fakat içerisindeki ben stickerları mavi stickerlar haricinde sevdim. Yani şöyle göstereyim, holo stickerlardan göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi açıkçası verilen detaylar, ayrıca yansımalar çok hoşuma gitti fakat mavi stickerların hiçbir olayı yok ve hepsi 50 kuruş değerinde. Yani bu kasadan bizim mavi üstünde bir şey çıkarmamız gerekiyor ki adam akıllı bir kar edelim. Yani aynısından 3 tane var. Üçünden ya bu arada kırmızı stickerlar da 100 TL ile 1000 TL arasında değişiyor fiyatları. Fakat onun dışında foil stickerları da bayağı yüksek. Hatta bazı foil stickerları şeylerden altın pardon kırmızılardan daha yüksek fiyatta sahipler. Burada aynı şekilde bir tane daha foil sticker'ına bakalım. Umarım size ekran geliyordur bu arada. Yani bunun dışında gördüğünüz gibi 16 TL'ye bence değmez bir kere, onu söyleyeyim. Sadece videoda açalım diye hani 3 tane aldım. Sadece göstermeli olmasın dedim video. Fakat dediğim gibi bence 16 TL'ye bunu alacağımı ben gidip daha farklı kapsüllerde veya direkt kapsül de boş verin daha farklı yerlerde değerlendirirdim. Fakat 16,5 TL bunun için bence çok fazla bir ücret. Hatta bir tane açarak başlayalım videomuza. Bakalım dönüşten zaten az biraz aklımızda stickerlar oluşur. Şurada foil stickerlardan en azından bekliyorum. Kırmızıları zaten hiç düşünmüyorum bile. Yani en azından mor bile gelse ben okeyim ya. Mavi hariç her şeyi okeyim. Fiyatlarına da az buçuk baktım. Mavi hariç her şey bizi kurtarıyor. Fakat evet. Çok güzel bir Call Your Flashes diye bir tane sticker verdi. Hemen fiyatına bakalım. Arkadaşlar beklediğimden yüksek. Siz ekranda görüyor musunuz bilmiyorum. Fakat ben şu an görmüyorsanız SS'ini koymuşumdur. 5,5 TL'ye yakın bir fiyatı var. Beklediğimden daha yüksek. Ben bundan net 1-2 lira falan bekliyordum. Fakat 5 liraymış. Bunların hepsini satacağım bu arada. Bunlar çünkü daha sonra fiyatları düşecek stickerlar. Kasayı açıyorum. Bir tane daha açacağız. Let's go. Abi 10. yılına özel bir kapsül getirmişsin. İçine bari kar edilen bir şey koy. Bu ne ya? Mavi hariç hiçbir şey kar ettirmez mi? Evet, maviler de çok kötü. Sanırım kapsüldeki en kötü sticker'ı tutturduk. <laughs> Clicking Heels diye salak saçma bir sticker verdi abi. Bu 1 liranın üstündeyse götümle gülerim ya. Beklediğim gibi 1.30 TL çok yüksekmiş ya, eyvallah 1 lira değilmiş. Abi bir tane de son kapsülümüz. Belki bir tane daha alabilirim. Steam'de hala bir az buçuk param var. Bu arada üçüne ne kadar verdin, domaldın niye sorarsanız. Verdin de kaç lira domaldın? 50 TL domaldım bu 3 tane sticker'a ve gelen yani geleceklerin 5 lira üstünde olmadığını da biliyordum alırken. Abi <laughs> bari video like atın abi, çok kötü ya. Çok kötü şeyler geliyor. Save Me diye salak saçma bir sticker daha verdi. Hiç fiyatına bakmak istemiyorum. Bir tane daha alacağım bari. Hani mor bir şey görelim istiyorum ama yok ya. Abi gerçekten Valve yani yine bildiğimiz gibi ya. 10. yılın özel sticker getiriyor. İçinde kar edilen hiçbir şey yok birader ya. Yok abi, Valve'dan kasaması açmayın ya. Bu salakla düşmeyin. Belki kapsül ha, mor mor, şükür bir tane mor gördük. İyi ki almışım. Moru en azından <laughs> gördük. Neyse, Save Me'nin hemen fiyatına bakalım. Umarım düzgün bir fiyatı vardır.
Evet, beklediğim gibi 30 kuruş sanırım. Aynen 34 kuruş. Go Boom'da 5 lira 70 kuruş. Hepsinden arkadaşlar bir tane kapsül parası bile çıkmıyor. Haberiniz olsun. O yüzden bu kapsüllere kesinlikle girmeyin. Ama denemiş olduk. Ben dediğim gibi bu kapsülü tamamen beğenmedim. Direkt olarak beğenmedim. Yani sadece açalım diye açtım bu videoyu açıkçası, içerik olsun diye. 10. yılda geldi zaten CSGO'nun bildiğiniz gibi. Normal CS 15 yılı aştı diye biliyorum. 10 yıl zaten şeyi var. Rozeti var. Fakat şurada gördüğünüz gibi 10 yıl yani CSGO'nun 10 yıl şeyi rozeti benim çok çok hoşuma gitti. Siz şu an ekranda büyük ihtimal büyütülmüş halini görüyorsunuzdur. Ben kapsül içerisinden görüyorum şu an. Abi çok güzel bir pasta emojisi, üstüne 10 yaş mum gibi bir şey dikmişler. Onun üstünde de CS'nin emotu var. Benim çok hoşuma gitti. Yani bunu almamız, ben yaklaşık bunu CS'yi aldığımda 2015 civarıydı. Daha 2 yılın falan var üzerinde. Zaten 15 rozetim de var. Fakat dediğim gibi bence çok güzel yapılmış bir rozet. 10 yıllık rozet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda CS'nin 10. yılına özel. Bak neler geldi. Bir tane kapsül gelmiş. Sikim Sonic bir kapsül. Kesinlikle açmayın. Kesinlikle para vermeyin. Belki bir tane deneyebilirsiniz. Fakat yok. Kar edilen bir şey de yok zaten içinde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.